Yarışmacıyı tek tek. Hani hepsine adil olmak açısından. Nagihan'ı, Semih'i, Serkay'ı, Damla'yı.
Ya yok ki.
Ne dersin?
Ya şimdi Semih çok oyun alanına geldiğinde mesela Semih çok iyi analiz ediyor. Semih inceliyor. O oradan geçer, o ipi oradan geçiririm falan geliyor, soruyor. Hani burada bu ip takıldığı zaman biz ne yapacağız peki diyor. Bunu sormuyoruz normalde yarışmacı olarak geldiğimizde sormuyor. Semih bütün detayları öğrenip onları ona göre hareket edip çok zekice hareketler yapıp kazanmayı biliyor çoğu zaman.
Avantaj elde ediyor. Aha.
Son dönemde sakatlığından önceki son yarışmalarında da yapamayacağını anladığı olabilir ama ağırlık ben kaldıramam mesela. Onları da gördüğü zaman onu da kendi kendine söylüyordu ve beden dilinden bunları anlayabilme hani şeyine geldi. Sadece Semih için değil yani hepsi için öyle.
O kadar tanıyorsun artık.
Bir Nagihan var. Nagihan hani ne bileyim çok hırslı. Çok hırslı.
En iyi mi gelmiş geçmiş sence kadın yarışmacılar arasında?
Şimdi bana göre Merve en iyiydi. Merve'nin de arkadaşı Nagihan.
Merhaba Aydın.
Evet. Evet en iyi o.
Nagihan.
Evet. Bu yanlış anlaşılmasın. Bu Survivor 2016 için demiyorum. Yani genel anlamda Nagihan çok iyi bir yarışmacı. Görmek istediğiniz pisti parçalıyor, yumrukları görüyorsunuz, kumları vuruyor, bilmem ne yapıyor.
Çok hırslı.
Çok hırslı. Atakan gene eğer morali yerinde